Ah, öğlen uykusundan uyandı Annabelle. Gel bakalım. Sen şimdi burada biraz oyuncaklarınla oyna. Ben gidip sana mama hazırlayacağım. Al bakalım. Bunlardan bir kule yapabilirsin. Bu Annabelle'in en sevdiği mama. Şimdi üzerine su dökeceğiz. Ve karıştıracağız. Mama hazır. Yanına bir tane de kurabiye koyalım. Hah, Annabelle ağlıyor. Annabelle, bunu ağzına sokmamalısın. Annabelle diş çıkarıyor. Bu yüzden bütün oyuncaklarını ağzına sokuyor. Şimdi ona mamasını yedirelim. Önlüğünü alalım. Gel bakalım. Ağzını aç bakalım. Aa, mamanı yemeyecek misin? O zaman bunu yemek ister misin? Annabelle'e neyin iyi geleceğini biliyorum. Papatya çayı yapıp diş etine masaj yapabiliriz. Bu da özel bir jel. Bu da diş kaşıyıcısı. Bunu buzdolabına koyup serinletirsek ona iyi gelecektir.
Annabelle, bak şimdi diş etine masaj yapacağım. Bu seni rahatlatacaktır. Bakın, Annabelle şimdi daha iyi. Mamasını bir daha verelim, belki bu sefer yer. Aç bakalım ağzını. Aferin benim kızıma. Hmm, biraz da bundan. Annabelle mamasını bitirdi. Şimdi biraz oyun oynayabilir. Hmm. Yine huysuzlaştı. En iyisi gidip serinlettiğim diş kaşıyıcısını getireyim. Annabelle, oyuncağını ağzına alma. Al bakalım. Serinlettiğim diş kaşıyıcısı iyi geldi. O zaman oyun oynamaya devam edebiliriz. Kulemizi yeniden inşa edelim.